Hanımlar, beyler, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meyveli crumble yapacağız. Önce 250 gram unumuzu kaseye koyuyoruz. 125 gram tereyağımız var ama 1 saat kadar dipfrizde, dondurucuda beklettim. Böylece gördüğünüz gibi rendeleyebiliyorum. Komik gözüktüğünün farkındayım tereyağı rendelemenin ama bu hamurun özelliği kıyır kıyır olması için. Biraz rendeledikten sonra görüyorsunuz şu an unla karıştırıyorum. Sonra üstüne bir parça daha rendeleyip biraz daha karıştırıyorum. Hep böyle kademe kademe biraz rendele biraz karıştır ki o yağ yeniden birleşip topak olmasın, unla karışsın kademe kademe. Bütün yağı rendeledikten sonra çok ezmeden, hatta hiç ezmeden dikkatlice karıştırıyorum. O yağ parçaları unla kaplanıyor. Ardından şekerimizi ekliyoruz. 150 gram toz şeker. Yine ezmemeye dikkat ederek kaşıkla karıştırıyorum. 2 yumurta sarısını ilave ediyorum bu kuru karışıma. Ve de dikkatlice bu yumurta sarısını bu unlu karışımın her tarafına dağıtacak şekilde karıştırıyorum. Tekrar etmeye gerek yok, ezmeden yapıyorum bunu. Bir fiske tuz atıyoruz. Bu şekerini vurgulaması için. Bir çay kaşığı kabartma tozu ilave ediyoruz. Ve de bir çorba kaşığı elma sirkesi. Bu da hamurunu daha kıyır kıyır yapması için. Bu aşamada gördüğünüz gibi kum gibi bir hamurumuz oldu. Çok hafif nemli. Şimdi elimizle, parmak uçlarımızla ama hızlıca karıştırıyoruz. Bunu çok yoğurmuyoruz. Gluten bağlamasını istemiyoruz. Böyle ıslak, hafif nemli bir kuma benzemesi gerekiyor. Ve de avucumuzun içine alıp sıktığımızda görüyorsunuz topak oluyor ama çok da kolay dağılıyor. Sıra geldi içini hazırlamaya. Bunun için 300 gram meyve, ben böğürtlen ve frambuaz karıştırdım. 300 gram meyveye 70 gram toz şeker serpip bir harmanlıyoruz. Bunun üstüne yarım kapak limon sıkıyoruz.
Ve de 2 çorba kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Nişastanın amacı meyve pişmeye başladığı zaman suyunu saldığında hamuru ıslatmaması. Nişasta o suyu toplayacak meyvenin etrafında. Evet, meyvemiz de hazır. Şimdi tepsimize bu kum gibi hamurun yaklaşık 3'te 2'sini koyuyorum. Düzgün bir şekilde dağıtıyorum bu kumları. Ondan sonra da bastırarak düzelteceğim. Önce bir kaşıkla gördüğünüz gibi hafif bastırıyorum. Yerleştikten sonra da bir çay bardağının dibiyle daha düzgün bir şekilde bastırıyorum. İyice sıkışmasını istiyorum bu tabanın. Taban iyice düzlendiğinde, düzgün bir şekilde sıkıştırıldığında meyvesini döküp yayıyoruz. Şimdi sıra hamurun geri kalanını koymaya geldi. Bunu da iki aşamada yapıyorum. Önce gördüğünüz gibi kaşıkla her tarafına eşit bir şekilde, olabildiğince eşit bir şekilde dağıtıyorum. Ama meyvelerin tamamen kapatmıyorum. Kalanını da elimde topak yaptıktan sonra böyle biçimsiz parçalara bölüp irili ufaklı üstüne serpiştiriyorum. Bu üstünün daha güzel bir şekilde kıtırlaşmasını sağlayacak. Crumble kırıntı demek aslında. Hamurun böyle kırık kırık olması çok önemli bu tatlı türü için, bu turta türü için. Evet, fırına girmeye hazır. Gördüğünüz gibi ekmek kırıklarına benziyor şu an üstü. Turtamızı 180 dereceye ısıtılmış fırında yaklaşık 40 dakika pişireceğiz. Süresi fırından fırına birkaç dakika değişebilir ama üstünün böyle güzel kızarmış olmasını istiyoruz. O yüzden gözünüz üstünde olsun. Özellikle bir 30. dakikadan itibaren böyle tamamdır kızardı bu dediğinizde alın fırından. Amerikan ve İngiliz mutfaklarının çok sevilen bir turtasıdır. Benim de naçizane en sevdiklerimden biridir. Hele böyle yanına da bir kaşık krema. Eğer yazın yapıyorsanız bir top vanilyalı dondurma, yeme de yanında yat. Yapımı son derece kolay, şahane lezzetli bir turta, mutlaka deneyin. Bu arada kanalıma abone olmayı da unutmazsanız ayrıca çok sevinirim. Afiyet olsun.